Hadi enişte hadi. Aa, manyak! Elime ne bakıyorsun ayol? Deli mi ne? Hadi eniştemle ben oynuyorum. Deliye bak, bakıp bakıp söylüyorsun ayol. Allah Allah! Hii, ah, benimkisi geldi. <laughs> Ay. Hii, ah, ah,
Bu çiçekler senin güzelim ama kıkırdamazsan vermem.
ah, ay. <laughs> Anam! Ne zahmet ettin ayol çelengi.
Al, bu gladyatörler senin, yiyecekler de ötekilerin.
He? Oldu.
Adamına göre hediye.
Seni anlarım tabii.
Anlarsın ya beni.
<laughs> Bana bak, karanfillim. Hadi geç yerime oyna.
Oo, gelseydin be. Akşam oldu oğlum neredeyse.
Merhaba yenge.
Merhaba, hoş geldin.
Bizim kahvede şenlik vardı bugün. Arabacı Osman'la artist Ahmet tavlada kapıştılar. Uuu, öyle tatava oldu ki ayrılamadım.
Bir bira getirir misin?
Şimdi.
Bana da yenge. Boşuna mı oynuyorsunuz bunu?
Yok ya, boşuna oynar mıyız?
Peki nesine?
Tuh, bira kalmamış.
Aman boş ver, meyve suyu var ya kız işte.
Olsun olsun, istedi, ben bakkaldan alırım.
Sen kiminle oynuyorsun oğlum?
Pis orospu, babamı ver!
Anlamadım.
Bunlar orospu kızım. Taşlamaktan, tükürmekten anlamazlar.
Anlamıyorum, ne istiyorsunuz benden?
Kocamı!
Babamı! Bir yanlışlık olacak hanım, ben...
Yanlışlık yok, Murat kocam benim.
Benim de babam!
Barlarda yıllarca orospuluk ettiğin yetmiyor gibi yuva da yıkıyorsun ha! Puh!
Allah Allah, biz onları karı koca sanıyorduk.
Tüh! Tüh! Ar namus tertemiz desene kardeş! Benim evin kapısından çıkmamış gül gibi erkeğimi kapatmış. Namuslu insanların arasında da insan gibi dolaşıyor bu kadın kardeşler.
Babamı istiyorum pis kadın, gönder babamı!
Erkekleri bu saf numaralarla mı tavlıyorsun Yosma? Yuvaları yıkmak için bu gözyaşlarını mı kullanıyorsun ha? Kocamı evine gönder, yoksa çorap örerim başına. Vesikasız orospu gibi bastırırım seni!
Hele bir daha gör babamı, seni ben öldürürüm.
Ayol erkek mi yok dünyada? Bekarı var, dulu var. Yuva yıkmaya utanmıyor musun?
Utanır mı, avdamarı çatlamış bir kere.
Ahlaksız bunlar.
Ahlaksız!
Aşağılık kadın! Seni hayasız orospu! Ne malsın!
Hadi hanım oynasana.
Ne oldu bu biralara ya? Bakkal şurada değil mi?
İster misin birayı gidip fabrikasından alsın? <laughs>
<laughs> Ay ilahi Kemal. <laughs>
Her yeri aradım yok.
Polise gideceğim.
Deli misin be? Kaybolacak çocuk değil ya. Hadi gel girelim içeri.
Mülü belki bulur onu ha?
Bakkaldan birayı alıp çıkmış. Gel girelim içeri. Belki başka bir şeyler almak için pazara gitmiştir.
Bekçilere bilem sordum. İnşallah bir hal gelmemiştir başına.
Polis de bugün kaza filan olmadı diyor.
Mine! Mine neredesin sen kız? Ne oldu sana? Biralar nerede?
Biralar mı? İçtik. Bir içtik, bir içtik.
Kiminle içtin kız?
Eski patronumla. Kız bakkaldan biralarla çıktığımda ne göreyim? Bizim patron 280 Mercedes'in içinde tiril tiril oturuyor. Ne o kız? Viskiden biraya mı düştün dedi. Gel şu biraları içelim, hem de konuşuruz dedi. Bindim Mercedes'e. Çektik mi sahile? Kibar heriftir bilirsin. Senin biraları bitirdik. İzin ver de ben de sana viski ikram edeyim dedi. <laughs> Bir eğlendik, bir içtik. Allah! <laughs> Ah Mülü şekerim! O patronu, çevresindekileri, eski muhitimi nasıl da özlemişim. Patron da damdan düşer gibi. Yahu gelsene aramıza demez mi? <laughs> Ben de çok seviyorum. Benim de hayatım o. Burnumda tütüyordu. Böyle salak gibi evlere kapanmanın alemi yoktu zaten. Sıkıldım gelirim dedim.
Bana bak, sen ne bok yediğinin farkında mısın?
Biliyorum. Murat hoşlanmaz ama ne yapayım Mülü? Alışmışım bir kere.
Çıkar o elbiseyi.
Kusura bakma Murat. Bu hayata alışmak için çok zorladım kendimi. Olmuyor işte.
Sana o elbiseyi çıkart dedim.
Ben de sana bu hikaye bitti dedim. Niye anlamıyorsun?
Çıkar.
Hayır.
Çıkar dedim sana!
Vursana! Elini korkak alıştırma. Tokadın benim yediğim tokatlarla kıyas bile edilmez.
İçkilisin. Biraz uyu da kendine gelince konuşuruz.
Kendime bir kere geldim yeter. Seninle iyi vakit geçirdik Murat. Ama biliyorsun, ayak uyduramadım bir türlü. Olmadı. Doğrusunu istersen size veda etmek pek kolay değil ama... Eyvallah işte.
Yemin etmiştin. Allah'ın huzurunda yemin etmiştin. Bir daha oraya ayak basmayacaktın.
Ha.
Mine! Oraya ayak basmayacaksın.
Emir almayı hiç sevmem Murat. Sana tek borcum 20.000 liradır. Onu da 6 aydır yatağına girerek fazlasıyla ödedim.
Karışma. Karı koca arasına girilmez.
Mine! Mine dur! Mine ne oldu sana?
Yok bir şey. Çek gül pavyona.
Mine!
Anlattık sana, yettin artık.
Oraya gitmeyeceksin değil mi? Yemin etmiştin, gitmeyeceksin.
Orospu yeminine kim inanır be?
Sen o söylediğinden değilsin Mine. Aklını topla. Hadi dönelim.
Manyak mısın be? Çek git kendine düzenli bir hayat kur. Orospunun tekiyim ben, anlıyor musun orospu? Ne bakıyorsun ulan? Hiç mi orospu görmedin?
Dinle beni. Hadi evimize dönelim. Aklını başına topla Mine.
Sağda dur.
Şunu saçlarına sardığım günü unutma Mine.
Amma da kerizsin be, olmayacak duaya amin denir mi yahu?
İnsanlar pire değil Mine. Böylece silkip atamazsın.
Çekil be!
Girmeyeceksin oraya, ayağın ucuyla bile basmayacaksın. Mine!
Gireceğim manav, paran varsa sen de gel. Aa! Beni bu kadar sevdiğini bilmiyordum Murat. Bilmiyordum.